Merhaba arkadaşlar, İlaç A Y T denemelerinin geometri sorularını çözmeye devam ediyoruz. dokuzuncu denemeye geldik. otuzuncu sorudan başlayalım. İfadesinin sadeleşmiş biçimini bizden istiyor. Burada ne yapabiliriz? Bakın burada bir artı sin kare x var. Bunun yerine ben kosinüs kare x yazabilirim. Bunun açılımı yani buna eşittir. Daha sonra burası da arkadaşlar bakın aşağıda bir eksi kos kare x de sin kare x'in özdeşliğidir arkadaşlar. Şöyle bunu yazalım. Bu yukarıda bakın e, kosinüs parantezine alınabilir. Kosinüs x parantezine aldığımda şurada kosinüs x kalmış oluyor. Eksi şurada da arkadaşlar sinüs x kaldı. Aşağıda da e, bakın e, sinüs x'ler ortak. Sinüs x parantezine alıyorum. Sinüs x eksi kosinüs x olmuş oldu. Şu cos x bölü sinüs ne eşittir? Kotanjant x'e eşittir. Şuradaki ifadeler de birbirinin eksilisidir arkadaşlar. Bunları sadeleştirdiğimde eksi bir bulurum. Yani eksi kotanjant x doğru şık A olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik otuz birinci soruya. A B C üçgeni eşkenar. A B C'de kirişler dörtgeni. A D ve D C uzunlukları verilmiş. O merkezli çemberin yarıçap uzunluğu isteniyor. Eşkenar üçgen dediği için her bir iç açısı altmış derece. Kenarları da birbirine eşit. Buradan arkadaşlar şu yayımız yüz yirmi derecelik bir yay olacak. C B yayı. B A yayı da yüz yirmi derecelik bir yay olacaktır. Böylece C'den A'ya kadar olan şu yayımız arkadaşlar iki yüz kırk derece oldu. Bu yüz yirmileri nereden söyledik bu arada? altmışlar çevre açı olduğu için gördüğü yay bu çevre açının iki katına eşit. O yüzden yüz yirmi yüz yirmi dedik. Şimdi bunun tamamı şöyle iki yüz kırk. Bunu da neresi görüyor? Şuradaki açımız görüyor. Orası da arkadaşlar yüz yirmi derece olacak. Çünkü iki yüz kırkın yarısı buradaki çevre açıyı veriyor. Bakın burada bir üçgen oluşturduk biz. Şu üçgenimizde şurası yüz yirmi derece. Şurası beş kök üç ve şuradaki kenarında üç kök üç olarak verilmiş. C A uzunluğu bulmaya çalışacağım. Yani eşkenarın bir kenarını bulursam oradan yarıçapa ulaşmayı düşünüyorum. Şuraya x diyelim öncelikle. Kosinüs teoremini burada uygulayabiliriz. X kare eşittir beş kök üçün karesi artı üç kök üçün karesi eksi iki çarpı beş kök üç çarpı üç kök üç çarpı kosinüs yüz yirmi arkadaşlar. X kare eşittir yetmiş beş artı yirmi yedi eksi. Şunları şöyle çarptığımız zaman otuz, doksan. Evet, şurası doksan geliyor. Kosinüs yüz yirmi de arkadaşlar bir bölü ikiye eksi bir bölü ikiye eşittir. Şunu şöyle yazalım. X kare eşittir. Şu ikisini topladığımızda yüz iki yapacaktır. Daha sonra şuradan eksi eksi artı oldu arkadaşlar şurası ve şurası kırk yedi, işte düzeltiyorum kırk beş yaptı. doksan bölü ikiden kırk beş. X kare eşittir yüz kırk yedi olarak bulundu. Bunun karekökünü alalım şimdi. X eşittir. Ee, yüz kırk yedi sayısı arkadaşlar kırk dokuz ile üçün çarpımına eşit aynı zamanda. O da yedi kök üç olacaktır. Böylece şu x'i yedi kök üç bulduk. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı yedi kök üç, şurası yedi kök üç arkadaşlar. Eşkenarla, eşkenarın merkeziyle e, yani şey köşeleriyle e, çemberin merkezlerini şöyle birleştirdiğim zaman burada otuz otuz yüz yirmi üçgenleri oluşuyor. Bakın bir tanesini yaptım burada. İşte C ile ve A ile merkezi birleştirdim. Şurası otuz, şurası otuz oluyor. Biliyorsunuz merkezi birleştirdiğim zaman köşeleri açıortay aynı zamanda şöyle otuzları yazabiliyoruz. otuz otuz yüz yirmi. E burası yedi kök üç olduğuna göre bunlar da yedi yedi olacaktır arkadaşlar. Ee, bilmeyen arkadaşlar için hemen göstermek istiyorum. otuz otuz yüz yirmi üçgeninde şu kenarlara A A dersem burası A kök üç oluyor. Burası yedi kök üç olduğu için buraları yedi yedi diyebiliyoruz arkadaşlar. Doğru yanıt burada E şıkkı olacaktır. Bu arada tabii otuz otuz yüz yirmi üçgeninde yapmak zorunda değilsiniz. Oradan buraya dik çizerek de yani otuz altmış doksan üçgende yapmanız mümkün arkadaşlar. Geldik otuz ikinci soruya. A B C D karesinin A B kenarı K L M noktaları ile dört eş parçaya, C D kenarı O ve N noktaları ile üç eş parçaya bölünüyor. Buna göre x açısının kosinüsü nedir? Cos x'i isteniyor, istiyor bizden. Şimdi biz bu kenarlarımızı e, üç eşit parçaya ve dört eşit parçaya bölmüşüz aynı kenarı. Hem üçe hem de dörde bölünen on iki var. on iki alabiliriz. Yani bir kenarını on iki alabiliriz arkadaşlar. Buradaki her bir parça üç birim olacaktır. Bakın buradan üçleri şöyle yazıyorum. Buradaki her bir parça da dört olacaktır. üç parçaya bölmüşüz. Ee, buradan N noktasına aşağıya doğru bir dik iniyorum arkadaşlar. Dikimi indim. Dik indiğim zaman burası dört olduğu için şuradaki uzunluğumda ne oluyor? dört birim oluyor. Bakın şurası üç birimdi değil mi? üç birim. Burası dört birimdi. E, geriye şuraya ne kalmış oluyor arkadaşlar? üç, dört daha yedi, on ikiden yediyi çıkarttığımda beş kalmış oluyor. Şuradaki uzunluğum yedi olmuş oldu. E, şu indiğim dik de aynı zamanda on iki idi arkadaşlar. beş, on iki, on üç üçgeninden burası on üç olacaktır. Ve x açısının kosinüsü de komşu dik kenar beş, hipotenüs de on üç. beş bölü on üçten cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Geldik otuz üçüncü sorumuza. X ve Y birer dar açıymış. X bölü Y iki bölü üçe eşitmiş. Sinüs ve kosinüsün eşitliği burada bize veriliyor. Eşitliğini sağlayan en küçük x açısı kaç derecedir? Arkadaşlar Sinüsün kosinüs eşit olabilmesi için buradaki açıların toplamının yüz seksen derece olması gerekiyordu. Birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti arkadaşlar. O halde şunu söyleyebilirim. X artı on artı y eksi on eşittir. Ee, düzeltiyorum arkadaşlar, burada <laughs> bir hata yaptım. Yani e, toplamları doksana eşit olan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. E, yani A artı B eşittir burada doksan sa sinüs A eşittir kosinüs B diyebiliyoruz. Bu ikisinin toplamı burada doksandır. Biraz önce yüz seksen demiştim. Dalgınlığıma geldi, kusura bakmayın. Bunlar gitti. Onlar gitti. X artı Y eşittir buradan doksandır arkadaşlar. Ee, burada iki K'ya üç K oranı söz konusu. iki K artı üç K eşittir doksandan K eşittir on sekiz olarak bulunacaktır. X açısı burada iki K'ya eşitti. X'i yerine koyduğum zaman X'in en küçük açı değerini otuz altı olarak buluruz. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik otuz dördüncü soruya. Şekil birde dört eşit bölmeli dikdörtgenler prizması şeklindeki ayakkabı dolabı görünmektedir. Bu dolabın alttan ikinci ve üçüncü kapakları aynı açıyla açıldığında elde edilen şeklin yandan görünümü şekil ikide görülmektedir. iki numaralı kapağın ucu ile dolabın ucu doğrusal kesikli çizgi ile birleştirildiğinde üç numaralı kapağın kırmızı renk ile gösteren kısmın uzunluğu on santimetre olmaktadır. Buna göre kapağın yüksekliği, e, ayakkabının, ayakkabının yüksekliği H kaç santimetredir diye soruluyor. Kapakların kalınlığı ihmal edilecektir diyor arkadaşlar. Şimdi buradaki e, ayakkabı dolabın kapakları açıldıktan sonra yandan görünümü verilmiş. Yanda, yandan görünümü şurası olmuş oluyor arkadaşlar. Şunlar şöyle kesikli çizgilerle burada gösterilmiş bakın. Bu kapaklar nasıl açılıyor? İşte şu kapak şöyle olacak şekilde. Bu da böyle arkadaşlar. Öyle çekmece gibi düşünmeyin. Şöyle belli bir açıyla açılıyor. Tamam mı? Şöyle açılıyor. Öncelikle burada anlaşılması açısından böyle bir bilgi vermek istiyorum. Kapaklar şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu kapaklar açıldığı için şuradaki mesafeler bakın. Şuradaki aralıklar birbirine eşitti. Eşit bölmeliydi bunlar. Burada e, açılar birbirine eşit olduğundan dolayı şurada paralellikleri şöyle söyleyebilirim. Burada paralellik var. İşte burası A kadar, burası A kadar, burası A kadar dersek benzerlikten şu mavi olan paralel uzunluğun mavi olan kısmına ben iki K dediğimde şu mavi paralel olan alttaki kısmı da üç K demeliyim. Bunun sebebi ne? Benzerlik iki bölü üçten arkadaşlar. Peki bu e, kapakların boyları birbirine eşit arkadaşlar. Bakın şu iki ve üçüncü Çekmecelerin işte e, neyse kapak uzunlukları eşit. Şunun tamamı şurada üç K olması gerekiyor. O zaman bu kırmızı olan kısma ise K kalmış oluyor. Buraya da bize on vermiş arkadaşlar. O zaman K burada on olduğuna göre üç K'nın kaç olması lazım? otuz olması lazım. E bu otuz olan uzunluk, şu uzunluk aynı zamanda şuradaki A'ya eşit arkadaşlar. Aynı zamanda bu A demektir. Burası kaç tane A'dan oluşuyordu? dört tane A'dan oluşuyordu. dört çarpı otuzdan H uzunluğumuz eşittir yüz yirmi olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik otuz beşinci soruya. Dik koordinat düzleminde A, B noktaları ve x artı y eksi iki eşittir sıfır doğrusu şekilde gösterilmiştir diyor. Dikliklerimiz verilmiş. C D uzunluğu nedir diye soruyor. Bizden istenen şuradaki uzunluk. Burada öncelikle A ile B arasındaki mesafeyi arkadaşlar hesaplamamız gerekiyor. Bunu hesapladıktan sonra arkadaşlar şuradaki A noktasının D noktasına olan uzaklığını ve B'nin D noktası D doğrusuna, yani buradaki A ve B'nin doğruya olan uzaklıklarını bulmamız gerekiyor. Daha sonra dik üçgen oluşturuyoruz. Dik üçgenden sonra Pisagor'u kullanarak buradaki A B uzunluğunu e, bildiğimiz için D C'yi bulabiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Öncelikle A B arasındaki uzaklığı hemen hesaplayalım buradan. İki nokta arasındaki uzaklığı. Eksi altıdan altı çıkarsa eksi on iki, eksi on ikinin karesi artı e, ikiden, düzeltiyorum burayı yanlış yaptık arkadaşlar, hemen özür, orayı bir düzeltelim. E, ikiden altı çıkarsa eksi dört, eksi dördün karesi diyoruz. Artı ne yaptık? ikiden şuradaki altıyı çıkarttık. Y'den e, diğer y'yi çıkartıyoruz. Eksi altı, eksi dörtten eksi on, eksi onun karesi. Çıkarma yönü fark etmiyor karesini aldığımız için arkadaşlar. Buradan kök yüz on altı birim bulunuyor. Burayı bulduk arkadaşlar. Şimdi A noktasının D'ye olan uzaklığını, şey, e, doğruya olan uzaklığını hesaplayalım. Buraya L bir diyelim. Şuraya da L iki diyelim arkadaşlar. L bir eşittir. Noktanın doğruya olan uzaklık formülünü uygularken ne yapıyoruz? Apsisin yerine ve ordinatın yerine noktanın değerlerini yazıyoruz. iki ve e, eksi altıyı şöyle yazalım arkadaşlar. Mutlak değer içerisinde. Kök içerisinde x ve y'nin kareleri toplamı birin karesi artı birin karesi. Ee, burası arkadaşlar yukarısı eksi iki yapıyor mutlak değer içerisinde, aşağısı da kök iki yapıyor. Buradan kök iki bulunuyor. Tamam, burayı kök iki olarak bulduk. Daha sonra L iki değerini bulalım. Yani B'nin doğru olan uzaklığını hesaplayacağız. Bu sefer de x yerine altı, y yerine dört yazıyoruz. altı artı dört e, eksi iki mutlak içerisinde. Kök içerisinde yine burası iki çıkacaktır. Katsayılar bire birdi arkadaşlar. Buradan da on geliyor.
Pay kısmı. Düzeltiyorum, on eksi iki şöyle. Onu e, yine yaptık. Yani altı ile onu topladık on. Buradaki ikiyi çıkarmadık daha. sekiz geliyor. Bölü kök ikiden dört kök iki burası bulunuyor. Şurası da dört kök iki arkadaşlar. Şimdi şu uzunluğumuz şurası e, kök iki yaptı. Pisagor'u kullanmamız gerekiyor burada. Şurası beş kök iki oldu. dört kök iki ile kök ikiyi topladığım zaman beş kök iki yaptı. E, şu A ile B arasındaki uzaklığı da arkadaşlar kırmızı çizgiyi biliyoruz. Orası kök yüz on altı idi. Pisagor'u kullanarak şuradaki değeri D C uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Tamam. D C'nin karesi artı beş kök ikinin karesi diyorum şöyle eşittir kök yüz on altı arkadaşlar. Burada bir hata yaptık. Şu hata şu eksi iki ya doğrudaki arkadaşlar şu eksi iki olacaktı. O zaman şurayı düzeltirsek biz şurası eksi altı olur. Oradan da altı bölü kök ikiden üç kök iki olması gerekir. Evet, şurayı üç kök iki bulmamız gerekirken kök iki bulduk. Aman arkadaşlar onu düzeltelim. Şurası ne yaptı? İkisinin toplamı yedi kök iki yaptı arkadaşlar şurası. Tamam. Kök yüz on altının karesine eşitliyoruz. Pisagor'u buradan uyguluyoruz. Şurayı yedi kök iki diye şurayı yazalım arkadaşlar. Şurası kök yüz on altı idi. Tamam. Buradan e, D C'nin karesi eşittir yüz on altı eksi yedi kök ikinin karesi doksan sekizdi. Karşı tarafa attık. Buradan on sekiz geldi. Karekökünü alıyoruz. D C uzunluğunu buradan buluyoruz. D C eşittir üç kök iki olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt A şıkkıdır arkadaşlar. Geldik otuz altıncı soruya. Dik koordinat düzleminde K noktasının doğrusuna göre yansıması kendisidir. Evet arkadaşlar, bir noktanın doğruya göre yansıması kendisi oluyorsa o zaman buradaki nokta doğrunun üzerindedir diyoruz. Üzerinde. Buradan bunu anlıyoruz. Daha sonra bu doğruyla e, x artı üç y artı dört eşittir sıfır doğrusu, şöyle diyeyim, bu doğrunun bu doğruya göre yansıması kendisidir. Arkadaşlar bir doğrunun bir doğruya göre yansıması yine kendisi oluyorsa o zaman bu doğruların e, dik olması lazım. Dik doğrulardır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Önce K noktası bu doğrunun üzerinde olduğu için yazalım arkadaşlar. X yerine üç, Y yerine beşi yazıyorum. üç A artı on artı B eşittir sıfır şeklinde bir denklem elde ediyoruz. Bu dursun arkadaşlar. Bunun buna göre yansıması kendisi olduğu için dik doğrular demiştik. Eğimlerini sırasıyla bulalım. M bir eşittir buradan eksi a bölü ikidir. M iki eşittir eksi bir bölü üçtür. Bunu nasıl buluyoruz? X'in katsayısını y'nin katsayısını bölüyoruz ama eksisini alıyorduk arkadaşlar. Denklemlerden bu şekilde eğimleri buluyorduk.
Dik doğrudan eğimleri çarpımı ise eksi bire eşit oluyordu. Eşittir eksi bir buradan. Ee, eksi eksi çarpımı artı, yani a bölü altı eşittir eksi bir oluyor. A eşittir eksi altı bulunuyor. Bunu alıp burada yerine yazalım. Eksi altıyı. Eksi on sekiz artı on artı b eşittir sıfırdan b eşittir sekiz bulunmuş oluyor. Ve a artı b'yi bizden istiyor. Eksi altı artı sekizden cevap iki bulunur arkadaşlar. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik otuz yedinci soruya. Dik koordinat düzleminde çember denklemi verilmiş. Bu çemberin orijine, x eksenine ve y eksenine en yakın uzaklıkları sırasıyla K, M, N birimdir. Buna göre K, M, N toplamını bizden istiyor. Şimdi çemberimizin merkezini bulalım. Merkezi buradaki parantez içindeki ifadenin sıfıra eşitlenmesiyle bulunuyordu. Apsisi altı, ordinatı ise eksi sekiz olacaktır. Ve çemberimizi şöyle koordinat sistemine çizelim. Burada merkezi altıya eksi sekiz dördüncü bölgede olacak. Onu ona uyumlu çizelim arkadaşlar. Şöyle olay anlaşılsın. altıya eksi sekiz merkezi. Şimdi çemberimizi şu şekilde çizdiğimizde bunun bir yarıçapı var. Yarıçapını da şuradan buluyoruz. R kare burada on altı olduğuna göre R eşittir dört olacaktır. dört birim yarıçaplı bir çember. Şimdi çemberin y eksenine olan uzaklığı şuradan bakın bulabiliriz. altı birim olduğu için şurası iki birim olacaktır. X ekseni olan uzaklığı da şuradan arkadaşlar bulunabilir. sekiz birim ama sekizden R'yi çıkartıyoruz. En kısa uzaklığını benden istediği için dört birim diyoruz. Bu şekilde e, bunları bulduk. Yani x eksenine olan uzaklığı M burada e, dört birim, y eksenine olan uzaklığı iki birim, K da orijin olan uzaklığıydı. Orijin olan uzaklığı da merkezin orijine olan uzaklığını e, altı sekiz on üçgeninden bulmamız mümkün. Şurası altı birim, şurası sekiz birim, burası ise on birim olacaktır. Buradan e, on artı dört, pardon arkadaşlar, burada şeyi almamamız gerekiyor. Ee, şu on birim en yakın uzaklığı diyor orijine. En yakın uzaklığı şurası olacaktır. Yani şurası dört ise şuraya altı kalıyor. Şuradaki değerleri toplamamız gerekiyor. Yani K burada altı olacak. altı artı dört artı iki eşittir on iki. Yani çemberin mer-, e, arkadaşlar merkeze en yakın uzaklığı altı birim alması lazım. Onu almayalım arkadaşlar orada. Cevap B şıkkı olacaktır.
Geldik otuz sekizinci soruya. Muhammed yarıçap uzunluğu altı birim olan çeyrek daire şeklindeki kağıdı bir kesim yaparak eş alanlı iki parçaya bölüyor. Parçalardan birinin ikizkenar dik üçgen olduğu bilinmektedir. Buna göre Muhammed'in yaptığı kesimin uzunluğu kaç birimdir? Bu çeyrek dairenin alanını bulalım. Pi r kareden otuz altı pi bölü dört, dörtte biridir dairenin alanının. dokuz pi birim karedir bunun tamamı arkadaşlar. Yapacağı e, kesim şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir kesim yaptığını düşünelim. Bu kesimi yaptığında ne oluyormuş? Buradaki alanlar birbirine eşit. Yani şurası dokuz pi bölü iki birim kare. Şuradaki alan da dokuz pi bölü iki birim kare olacaktır. E, ve şuradaki uzunluklarımız da xx olacaktır arkadaşlar. Şu altıyı şuradan silelim. Bizden şurayı istiyor. Hipotenüs uzunluğunu istiyor. Yani x kök iki istiyor. Bu ikizkenar dik üçgen alanı bulurken dik kenarlarını çarpıp ikiye bölüyoruz. Ee, ve alanı dokuz pi bölü ikiye eşitti. İkiler buradan gitti. X kare eşittir dokuz pi. Buradan x eşittir üç kök pi olarak bulunmuş oldu. Şimdi bu eşit olan uzunluklardan bir tanesi üç kök pi arkadaşlar olduğuna göre bunun kök iki katını bulduğumuzda burayı bulacağız. Yani bizden istenen x kök iki idi. Burada üç e, kök pi'yi kök iki ile çarptığımızda üç kök iki pi şeklinde bir ifade değer bulmuş oluruz. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik otuz dokuzuncu soruya. dört adet, adet özdeş kare prizmanın yanal yüzleri çakışacak şekilde üst üste konulmasıyla oluşan cisim şekil birde gösterilmiştir. Bu durumda mavi ve kırmızı renkli noktalar arasındaki uzaklık iki kök yirmi altı birimdir. Bu prizmalardan en üstteki prizma sola doğru üç birim, en alttaki prizma sağa doğru bir birim ötelendiğinde şekil ikideki görünüm elde ediliyor. Bu durumda mavi ve kırmızı noktalar arasındaki uzaklık iki kök kırk iki birimdir. Buna göre şekil birdeki cismin tamamının hacmi kaç birim küptür? Kare prizmalar olduğu için şurada tabanına A dersem, yüksekliğine de B dersem arkadaşlar, yan yüzey üzerinde bu şekilde üst üste konulmuş. Şunlar A A olacaktır. Her birine A diyelim. Mavi ile kırmızı arasında bir e, uzunluk çizersek şöyle, bu bunun cisim köşegenidir. Cisim köşegeni bulurken arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Farklı olan ayrıtların karelerini topluyoruz. Şöyle yazabiliriz arkadaşlar. A kare artı B kare, ne yaptık? A'nın karesi B'nin karesi dedik. Artı bir de şuradaki yüksekliğimiz dört A'dır. dört A'nın karesi eşittir. Cisim köşegeninin karesine eşit arkadaşlar. O da iki kök e, yirmi altının karesi olacaktır. Tamam. Aslında şuradan da bulabilirsiniz. Öncelikle şuradaki tabana ait köşegen uzunluğunu A kare artı B kare, daha sonra şuradaki dik üçgenden tekrar bir Pisagor, oradan arkadaşlar yine aynı şey elde edilebilir.
Bu şimdi dursun arkadaşlar. Bunu ne buluyoruz? iki kök yirmi altının karesi buradan yüz dört oluyor. Bunu şöyle yazmış olalım. Birinci denklemimiz. Daha sonra ikinci şekle baktığımızda şurası A kadar arkadaşlar. Şurası da B kadar. Şimdi e, ortadakiler sabit dururken bir birim sağa ve üç birim sola öteleme durumu söz konusu. O zaman şurası da B olduğuna göre bunun tamamı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Şuradaki B'yi ben buraya alıyorum. Şuradaki bir ile şurada üçün toplamı da şurası olmuş oluyor. dört. Yani şu uzunluğumuz arkadaşlar B artı dört olmuş oluyor. Yüksekliğimiz değişmez. Yine dört A olarak yazabiliriz. Şimdi burada da şu iki e, nokta arasındaki uzaklığı bulurken arkadaşlar e, yine aynı formül, formülümüz A kare artı e, B artı dördün karesi diyorum. Şöyle dördün karesi artı dört A'nın karesi eşittir. Cisim köşegeni olarak yine düşünebiliriz burayı. Mavi ile kırmızı arasındaki uzunluğu arkadaşlar. Şöyle. E, bu da iki kök kırk ikinin karesine eşittir. Evet, bunun karesini aldığımız zaman bu da yüz altmış sekiz olarak şöyle bulunacaktır arkadaşlar. İkinci dere, e, denklemden birinci denklemi çıkartalım. Buradaki çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz? Aşağıdakinden yukarıdakini çıkartarak yapıyoruz. altmış sekiz bulunacaktır. A kareden A kare çıktı arkadaşlar. Birbirini götürdü. Şuradaki dört A kareler yine gitti. dört A'nın karesi gitti. Şuradan da arkadaşlar B artı dördün karesi neydi? B kare artı on altı, düzeltiyorum, sekiz B artı on altı. Yukarıdaki de B kareydi. B kareyi çıkartıyoruz. B kareler gitmiş oluyor. sekiz B artı on altı eşittir altmış sekiz bulunuyor. Buradan sekiz B eşittir. E, pardon, şu çıkarma, pardon, şurası altmış dört olacaktı. Onu düzeltelim arkadaşlar. Şöyle altmış dört. Şurası kırk sekiz kalıyor. Buradan B eşittir altı olarak bulmuş oluyoruz. B'yi bulduk. Ne yaptık? Buradaki Pisagorları uyguladık. Her bir uzunluk aynı zamanda bir katı cismin e, cisim köşegeniydi. Cisim köşegenin formülünü yazarak taraf taraf çıkarma işlemi yaptık. Aşağıdakinden yukarıdakini çıkarttık. B'yi buradan altı bulduk. Bunu denklemlerden bir tanesinde yerine koyabiliriz arkadaşlar. Mesela birinci ifadede burada A, B'yi yerine koyalım. A kare artı altının karesi otuz altı artı dört A'nın karesi on altı A kare yapacaktır. Eşittir yüz dört diyoruz. Buradan on yedi A kare eşittir altmış sekiz olarak bulunuyor. Her iki tarafı on yediye böldüğümde A kare eşittir dört olacaktır. A eşittir buradan iki olarak bulunur. Şimdi gelelim ilk şeklimize. Bunun hacmi bizden isteniyor. dört tane kare e, dik prizmadan oluşuyor arkadaşlar. Bir tanesinin hacmini bulalım. Taban alanı e, iki çarpı ikidir. Yüksekliği de burada e, B'yi altı bulmuştuk arkadaşlar. Buradan yirmi dört yapıyor. Buradan V tamamı diyelim. Tamamı Tamamı. E, dört tane kare dik prizma olduğundan dört çarpı yirmi dört eşittir doksan altı birim küp olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik kırkıncı sorumuza. Şekildeki dik dairesel koni tabanına paralel kesimlerle hacimleri birbirine eşit olan n tane parçaya ayrılıyor. Bakın hacimleri birbirine eşit. Bu parçalar yukarıdan aşağıya doğru sırasıyla birden n'ye kadar ardışık sayma sayılarıyla numaralandırılıyor. Bir numaralı parçanın yüksekliği bir birim olduğuna göre n numaralı parçanın yüksekliğinin birim türünden değeri aşağı, daima aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi burada konileri tam anlamıyla gösterelim. Şöyle tabanlarını da gösterelim ki koniye benzesin arkadaşlar. Şu şekilde birinci, ikinci, üçüncü parça diye böyle gidiyor. Ee, şu sondan ikinci parça, bu da son parçanın tabanı olsun arkadaşlar. Şöyle yaptık. Bakın konimizi ne yapmışız? N tane eşit hacimli parçalara ayırmışız. Şuradaki yüksekliği biliyorum. Buradaki yüksekliğimiz bir birimmiş arkadaşlar. Daha sonra e, şuradaki e, yüksekliğimiz e, şu ve en büyük koninin de, yani bütün koninin yüksekliği de şu olsun arkadaşlar. Bunlara isim vereceğiz biz. İsimleri ne olsun? Şurası H iki olsun arkadaşlar. Şurası da H bir olsun. Önce şunu yapmak istiyorum. Küçük olan koni ile şu küçük olan koni ile büyük olan koninin hacimleri oranını bulmak istiyorum. Hacimler oranı nasıldı? Benzer, benzerlik oranının karesine eşitti arkadaşlar burada. Bunların hepsinin hacimleri birbirine eşit. Mesela bunun hacmi V arkadaşlar. Şuradaki hacim, e, parçanın hacmi de V. Yani ikinci, üçüncü parçanın her birinin hacmi V. Burada n tane V hacmine sahip e, cismimiz olsun. Yukarıdaki koninin hacmi V. Bakın bunun hacmini tamamına oranlıyorum arkadaşlar. Tamamı e, kaç oluyor? N tane V olmuş oluyor. N V. Hacimler oranı benzerlik oranı kare, e, kübüne eşitti. Yüksekliği bir birimdi küçük olan koninin. Büyük olan koninin hac, e, yüksekliğine de H bir dedim burada ben. İşte bunun kübü arkadaşlar hacimleri oranına eşittir. V'ler şuradan sadeleşti. bir bölü n bulundu. Her iki tarafın küp kökünü aldığımda bir bölü H bir eşittir bir bölü küp kök n olacaktır. Buradan da H bir eşittir küp kök n olarak bulunur. Tamam. Bunu hallettik arkadaşlar. Ne yapmış olduk? Ee, büyük koninin hacmini e, n cinsinden bulmuş oldum.
Sıradaki arkadaşlar buradaki e, şu e, en büyük koniden sonraki alttaki parçayı çıkartırsak bakın oluşan şu koninin hacmini, e, hacminden yararlanarak bunun yüksekliğini bulacağım. H ikiyi bulacağım. Burada da yine küçük koninin hacmine V diyorum. N eksi bir tane parça kalıyor. Bakın alttaki parçayı attım. Şuradaki parçayı ne yaptım? Attım arkadaşlar. Geriye şu koni kalmış oldu. O koninin hacmi de n eksi bir tane V'den oluşuyor. N eksi bir çarpı V'dir hacim. hacim. Buradan yine bir bölü yukarıdaki koninin yüksekliği bölü buradaki H iki diyorum. H iki işte bu benzerlik oranıydı. Benzerlik oranının kübü hacimler oranı veriyor. Şimdi şuradan V'leri sadeleştirdim. Her iki tarafın küp kökünü aldım arkadaşlar. Şurada bir kalmıştı pay kısmında. bir bölü küp kök n eksi bir buldum. bir bölü H ikiyi. Buradan H ikiyi çektiğimde H iki eşittir küp kök n eksi bir olmuş oluyor. N eksi bir arkadaşlar. H bir dediğimiz uzunlukta küp kök n'di arkadaşlar. Biz neyi arıyorduk burada? Ee, burada arkadaşlar bakıyorum. N numaralı parça, yani şu parçanın yüksekliğini arıyoruz. Buradaki H birden H ikiyi ben çıkartırsam işte şuradaki yüksekliği bulurum arkadaşlar. N numaralı cismin yüksekliğini bulurum. Çıkarma işlemini yapıyorum arkadaşlar. H iki eksi H bir eşittir. Yok, tam tersi yapıyoruz. H bir eksi H ikiyi çıkartacağız. Şundan şunu çıkartacağız arkadaşlar. Küp kök n eksi küp kök n eksi bir olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt D şıkkıdır. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere bol netler diliyorum. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.